Evet değerli kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kanalıma hoş geldiniz. Efendim biliyorsunuz ki biz 19 Aralık'ta tasarruflu borunun testini yapmıştık. Yani sobamızın üzerine kurmuştuk. O zamandan bu zamana bunun içini hiç temizlemedik. Şimdi sizler için sobamızı söküyoruz bugün. Bakın bacayı söktük. Bacağın içini görüyorsunuz. Yakından gösterebilir misin? Hemen bir göstereyim. Bir saniye.
Göstereyim.
Hemen içinde görelim bacanı. Şimdi birazdan bakın bacayı görüyorsunuz. Arkada bir yığılma var. Görüldüğü gibi şurada. Evet, bacamız yukarısı geniş olduğu için. Şimdi bu da tasarruflu borumuz. Şimdi birazdan sökeceğim. İçinde ne kadar pislik var, ne var ne yok. Hepsini göreceğiz. Bakalım bu 3 ay 4 aylık zaman diliminde neler olmuş görelim içini. Evet, çıkartıyorum ama alt bayağı ağırlaşmış. Elimi altına koyayım. Hadi gidelim dışarıya. Temizliğe başlayalım değil mi?
Hı hı.
Dur.
İçi böyle değişti.
Evet, başla.
Oo baba çok komik.
Başla. Evet değerli izleyenler, yavaş yavaş açıyoruz. Yaklaş bakayım kızım. Evet. Bu soba, bu baca 3 ay yandı. Şimdi içinde bizi neler bekliyor?
Oo. Oo.
Bir göstersene içine. Bakın içi böyle. Çıkart kızım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iç kısmı bu.
Şurada çok fazla var burada. Şurada.
Yani çok kötü değil. Çok aşırı bir dolma olmamış. Demek ki dedikleri gibi içinden ısının yoğunlaştığı için kurumu da yakıyor ve fazla bacayı doldurmuyor. Yani giden kurumu da yaktığı için bacağın içinde kurum dolu olmuyor. Bence söyledikleri doğru çıktı. Yani Mucit Hasan Kum'un videolarını izlerseniz bununla alakalı ne demek istediğimi anlarsınız. Onun söylediklerini söylüyorum. O yüzden söyledikleri çıktı diyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar içi de böyle.
İçini göstermiyor.
Evet. Bakın çok yanaştırma. Tamam, görünüyor zaten. İçi de dolmamış yani. O kadar zaman içerisinde yandı bu.
İçi hiç dolmamış.
Evet.
Hep buralarda olmuş.
Biz zaten burayı kapattığımız için, yani şöyle kapattığımız için duman buradan dolanıyor, dolanıyor, dolanıyor ısıyla beraber.
Biz hep kapatıyorduk zaten.
Evet. Dedikleri gibi zaten Fazla da bir şey toplamamış ısıdan dolayı. Bunu göstermek istedim size. Yani söylemiştim zaten çektiğimiz videolarda göstereceğim diye. Gösterdik. Nasıl olduğunu da gördünüz. Ne kadar kurum bağladığını da gördünüz. Bence bu kış başladığından sonuna kadar bence dolmaz. Dolacağını da sanmıyorum. Çünkü biz kötü kömürü de yaktık. Kötü kömür dedim, belediyenin verdiği kömür. Onları da yaktığımız için o daha da fazla kurum yapıyordu biliyorsunuz. Yani videomuz bu kadar. Bunu göstermek istedim sizlere. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Desteğinizi esirgemeyin. Hoşça kalın.